dört yıldır para kazanmak için mobil uygulama yazdım freelancer olarak. Bu süre zarfında farkında olmadan devasa bir arşiv oluşturdum. Şimdi bu arşivi sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve bunu da YouTube kanalı aracılığıyla yapmak istiyorum. Burada bulunan videoları kullanarak kendinize ek gelir elde edebilir. Aynı zamanda canınız sıkılmadan yazılım becerilerinizi geliştirebilirsiniz. Sakın şöyle düşünmeyin. Bir tane Android Studio var ve kod yazıyorum. Hayır. Pratik ve hızlı kod yazma teknikleriyle size e, görsel temaları birleştirerek programlamayı anlatıyorum. Aynı zamanda kanalımda bulunan videolar sayesinde paranızı nasıl katlayacağınızı öğrenebilirsiniz. Tabii bunun için programlamayı bilmenize gerek yok. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olmak ve dediklerimi harfiyen uygulamak. Böylelikle hem ek gelir elde etmiş olacaksınız, hem de cebinizden para çıkmadan paranızı nasıl katlayacağınızı öğrenmiş olacaksınız. Hazırsanız başlayalım. Kanalımda görüşürüz.